Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Gel gel otur Ferhat, gel otur. Sen gel buraya. Ben ters giderim sana.
Ya adliyenin orada bir tane yaşlı adam bir beraber heykelden geçiyor, yok dedi oraya geçmez. Şimdi dedi sen nereye gidiyorsun? Ben dedim ben nereye gittiğim önemli değil. Sen nereye gidiyorsun söyle ben sana.
Saat 12.25 4 İstanbul Konfor yan yana. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Maşallah de ulan, maşallah de ulan.
Maşallah maşallah.
Ben sana diyorum, benim müdür geldi, müdürü çek.
Saat 12.30 Anadolu Turizm. As Bayburt. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Kamil Koç İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 As Bayburt. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Lüks Yalova Seyahat. İki Van Kalesi yan yana. Saat 12.30 Efe Tur, İzmit, Adapazarı, Düzce, Zonguldak. Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı, Dudullu, Esenler. Demir TV iyi yolculuklar diler. Çanakkale VIP Turizm. Kamil Koç. Saat 12.30 Lüks Yalova Seyahat Gebze Harem. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Pamukkale Turizm Sakarya Düzce Zonguldak. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Nilüfer Turizm İzmir. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 12.30 İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat 12.30 Lüks Yalova Seyahat. Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat 12.30 Muştur, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Metro Turizm. Kamil Koç. Saat 12.30 Gaziantep Ben Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. İki Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç. Muş, Bitlis, Van, Demir TV iyi yolculuklar diler.